Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Yasaklar bitti. İnşaatımızın yapım işi hızla devam ediyor. Su basmanı için tesviyemiz bitti. Sucu arkadaş boruları bağlama işini bitirdi. Yine biz kepçeyi getirttirdik. Bir tesviye yaptırdık. Kalıpçı ustamız inşaatımızın ön ve arka taraflarına kalıp çaktı. Beton döküleceği için tesviye alınması gerekiyor bu şekilde. E, su basmamızın üzerine üç yüz kilogram demir bağlatıyoruz. iki bin iki yüz T L tuttu. Demir bağlama ustasına yüz elli T L verdik. Sucu ustamıza bin yedi yüz elli T L verdik. Su basmanı için yedi yüz T L hem tesviye hem, e, tekrar harfiyat getirttirdik. E, birazdan betonumuz dökülecek. Demir bağlama işi bittikten sonra on dokuz metreküp betonumuz döküldü. Toplam pompayla birlikte altı bin T L para verdik. Bu arada topraklama kablosunu gördünüz. Siz de inşaatınızı yaptırırken demir ayaklarınızın birine bakır çubuk bağlayın, elektrikçiden alıp topraklama ileride elektrik işinde çok yardımcı olur size. Sağlam bir topraklama iyi olur. E, günde üç kez sulama yapıyoruz betonumuzu daha sağlam olsun diye. Bundan sonra zaten, e, garajımızın duvarları örülecek. Malzemeleri getirttirip duvar örümü işlemine başlatacağız. Evet, bugün pirket, kum ve çimentomuz geldi. Ustalarımız garajımızın yapımına başladılar. Garaj, garajımızın yüksekliğini on yedi kor pirket yaptırıyoruz. Normalde on altı yapılıyor. on sekiz yaptıran da var. Biz on yedi kor yaptırdık. E, normalden biraz yüksek olacak. İçeriye kamyon ve araç girmesi için ideal olsun istedik. Su basmanınızı yaptırırken mutlaka altına demir bağlatın. Bakın, hiç yarılma ve çatlama olmuyor. Demir bağlamanın faydası var. Kimse bağlatmıyor. Yapımızı günde yine üç kez sulama yapıyoruz. En az üç gün boyunca. Bu şekilde çimento pirketlere daha iyi yapışıyor. Daha sağlam olur. Biz arka tarafta iki pencere ve bahçe için bir kapı bıraktırıyoruz.
Yapıcı ustamıza toplam priket ve yapı işlemleri için beş bin üç yüz kırk T L ödedik. Çimento, kum dahil. Giriş kapımızın ve garaj tarafına duvarı ördürdük. Bir kapı bıraktırdık garaj girişi için. Kalıp çakımı için kolay olur. Bugünden sonra kalıpçı ustalarımız gelip kalıplarımızı çakacaklar. Şu an itibariyle sadece su basmanı ve üst kata yedi bin T L gitti. Evet, bugün kalıpçı ustalarımız kalıp çakım işlemine başladılar. Ayaklarımızın kalıbı çakılıyor. Daha sonra da garaj üst tablasının kalıbı çakılacak. Bu şekilde kalıp çakım işlemi devam edecek. Bir iki gün içinde kalıp çakım işlemi biter. Üst katımızın, yani garajımızın üstünün demiri bağlanıp betonu dökülecek. Tahmini otuz ile kırk beş bin arası para gidecek. Bugün itibariyle demir yedi bin yüz, çimentonun torbası yirmi beş T L, betonun metreküpü üç yüz on lira, iki yüz seksen beş liraya su basmanını döktürmüştük. üç yüz on lira oldu betonun metreküpü. Yine ara ara video atacağım. Hayırlı günler.